Şimdi bu soruya e, farklı bir cevap vermiştim ama gerçek cevabını vereceğim. Ama ondan önce birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi bazı sarelleler videonun altına yazmış ki devletin memurunun verdiği cevaba bak, insanlar ciddi bir şey soruyor, ciddi cevap versene falan filan. Şimdi Sarellecim, burası sosyal medya, TikTok. Yani adam bana gelip de görev başındayken bir soru sormamış. Benim de sosyal yaşantımı geçirdiğim bir yerde soru sormuş. Ben de mizahi bir cevap verdim. Bunda özgürüm yani. İkincisi zaten Google'a yazsa bulabileceği şeyler. Üçüncüsü takipçilerim zaten benim böyle cevaplar verdiğimi bildiği için bilerek soruyorlar. Dördüncüsü ben zaten özelden gerçekten so- bazı soruların cevabını bulamamış insanlara yardımcı oluyorum Sarelle. Sorunun cevabına gelirsek, devlet yaptığı anlaşma sonucunda o yıl hangi silah için anlaşmışsa hangi firmayla mezun olan polislere o silahları veriyor. O anlaşma üç yıllık da yapılmış olabilir, o sene de yapılmış olabilir. Ama devlet bir silah veriyor. O da onun belirlediği silah. Sen cüzi bir miktar ödüyorsun, silahı almış oluyorsun.